Gelen kaydı açık.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kral Baba Gaming ve bugün sizlerle Karelerin Ormanı adlı korku oyunumuzu oynayacağız. Evet arkadaşlar, yanımda farlarım var.
Başlayalım.
Hadi yani oyundan başlıyoruz arkadaşlar.
Başlayalım.
Bu neymiş arkadaşlar? Eskiden karelerin ormanı barış doluydu. Vay!
Maşallah.
Sarı kareler ve yeşil kareler huzur içerisinde yaşardı.
Çok güzel.
Bu hikayeli oyun değil mi abi?
Yeşil, evet kardeşim. Yeşil kareler doğayla kamuflaj olabilirken sarı kareler ise çok süslüydü.
Niye?
Çok güzel.
Birbirlerine olan bu sevgilerin getirdiği bu enerji sihirli bir güç taşı oluşturdu.
Ne zaman?
Ancak bu sevgi çok uzun sürmedi.
Niye?
Arkadaşlar o arkadaş bir daha konuşamadı. <laughs> Kötü niyetli hırsız kare yeşil bir kare kılığına girdi ve sarı karelerin eşyasını çaldı. Vay piç.
Vay orası.
Ya daha sarı karelere bir yeşil kare yapabiliyorsa diğerleri de yapabilir dedi.
Orası.
Bu itiraftan sonra yeşil ve sarı ve yeşil kareler arasında dostluk tamamen bitti.
Niye?
Sarı kareler fiziksel güçlerini kullanarak yeşil kareleri ormandan sevdi.
Ben anlamadım. Ben anlamadım.
Arkadaşım anlarsın video izleyince. Yeşil kareler uzun bir yolculuktan sonra üçgenleri ve köylerini buldu.
Maşallah.
Bu zor durumlarını gören üçgenler yeşil kareleri köylerine aldılar.
Amına koyayım ya.
Bunu fark eden sarı küreler güç taşını kullanarak bir canavar yarattı.
Abi buralar geçeyim. Değil mi? Sıklar.
Bunun adı Virüs Kare.
Virüs kare.
Şimdi virüs kare üçgenlerin köyüne saldırma hazırlanıyor.
Biz kimiz bu köyde?
Aha arkadaşlar, oyunumuz başladı arkadaşlar. Şimdi bu neymiş?
Arkadaşlar bu arada oyunda ciddi optimizasyon problemi var.
Her şey çok güzel. Haydi köyün dışına yürüyüşe çıkalım. Hadi çıkalım. Burada bizim akrabalarımız var arkadaşlar.
Oyun çok akıcı.
Teşekkürler. Arkadaşlar o ne? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu da ne? Arkadaşlar ne yapacağız?
Abi optimizasyon sorununu
Arkadaşlar, arkadaşlar oluyor.
Virüs kare aldı seni sikecek götünü.
Ne oluyor arkadaşlar, hemen kaç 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 kaç.
Arkadaşlar amına koyayım biraz güzel konuş ya.
Arkadaşlar kaç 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 kaç.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar korkuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ay, korkuyorum.
Sikim
Hayır kalkmadı.
Şimdi biz bunlara bildirdik arkadaşlar. Şimdi virüs kalenin işidir. En iyisi onun kalesine gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim onların kalesine arkadaşlar.
Abi bu adam taşaktan mı yürüyemiyor?
Ha, hayır arkadaşım, elinden yürüyemiyor. Şimdi arkadaşlar buraya geldik, ne oldu?
Abi bu adamın başı birazcık sivri mi?
Arkadaşlar bu üçgen çünkü yavrum. Arkadaşlar bu kare itiyoruz galiba.
Abi yayından sonra Red Dead Redemption oynayacak mıyız?
Evet abicim, ama her şeyin bir yer zamanı vardır. Bunu unutmayın.
Ben bunun ağzını sikerim, adam gibi konuşuyor. <laughs>
Hayır.
Abi annemem sonar mısın?
Ya söz. O çok ayıp arkadaşım.
Bari oyunun mantığını anlat amına.
Arkadaşlar ne oluyor?
Değmedi bile, değmedi bile kare oraya.
Anlattım ya. Hayır değil, sen yanlış yürüyorsun. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar. Örümcek arkadaşlar kaçın. Arkadaşlar kaçın kaçın.
Abi tam bir kaçıcı adam ya maşallah.
Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Saf yetenek ya.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu ne? Saldırı tuşuyla kendini savun. Kafanı sivri kısmını kullan.
Önce biraz
Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar.
Ama geliyor.
Sarıl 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 sarıl.
Geliyor konuyu.
Arkadaşlar öldürdüm.
Maşallah.
Öldürdüm.
Abi bu arada abimiz
Öldürdüm. Efendim abicim.
dünyanın en iyi e-sporcularından biridir tüm oyunlarda.
Teşekkür ederim abicim. Bunu bana değil kendine demelisin.
Abi götürürsün ki.
Oğlum toplasam bu oyunu.
Hayır kardeşim. Arkadaşlar ilerliyoruz ama. Oh arkadaşlar orada bir şey var. Arkadaşlar kayıt noktası. Arkadaşlar hadi neymiş? Aha Kayelerin ormanına hoş geldiniz diyor.
Görmeden söyledi. <laughs> Oyunu 10 defa bitirdi hayvan herif.
Hadi kayelerin ormanına geldik. Şimdi onlara saldıralım. Aa bu ne?
Ama ya ölürse ya öldü.
Aa, o öldük. Arkadaşlar jumpscare çok korkunçtu. Şimdi gidelim oradan bakalım. Aa, arkadaşlar orada bir yer var. Arkadaşlar. Aa arkadaşlar kare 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 kare.
Amına koyayım hele adamın yaptığına bak ha. Abi adam gibi konuş.
Arkadaşlar ya haşçıca gidiyorum.
120. Yok.
Arkadaşlar ben bunu.
Kasmıyor.
<laughs>
Arkadaşlar hadi. Aa arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne?
Kalelerin.
Arkadaşlar aldım. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada kaçma ben yenge bu oyunu şeyi.
Abi bu oyunu oynayacak oyunculara ne tavsiye edersin? Kaç parmak oynasınlar?
Altı parmak civarı, ayak parmakları tabii ki de.
<laughs> Şöyle oynuyor oyunu.
Arkadaşlar bura nere? Arkadaşlar bu ne?
Kabe.
Abi sanırım bura köy.
Arkadaşlar.
Sarıların köyü.
Tavaf ediyor.
Arkadaşlar.
<laughs> Ben bunu biliyorum.
İlerliyoruz. Arkadaşlar. Oh, oh.
Kabe.
Yine aynı ayakta. Bu anahtar mı yoksa?
Abi seni sikerler bu arada.
Arkadaşlar hadi ilerleyelim biraz daha.
Abi tamam ediyor tavaf.
Arkadaşlar.
Ben bunu biliyorum.
Arkadaşlar. Hadi ilerleyelim. Arkadaşlar ne olacak acaba? Çok merak ediyorum.
Bir de düşeydi amına koyayım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyun bittikten sonra Gunsatdom'da sıra 1 hesabımıza rank kasacağız.
Sevgili.
Eşli sıra 1.
Evet. Arkadaşlar o ne geçi?
16. sıradaymışım şu anda.
O ne geçi?
Abi bu boş zamanlarında götünü parmaklıyor musun?
Bugün burayı sıra 1 yapacağız. Bak.
Tabii ki de her gece.
Johnny.
Yine saldırıyorum.
Semih karelerin ormanı yani.
Yine saldırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor?
<laughs>
Arkadaşlar ben de burada rank kasmaya başladım.
Arkadaşlar.
Yarım gigabyte harcamış.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bölümü burada sonlandırıyoruz. Kapat artık oğlum, yeter ya.
Kabe'ye geldik amına koyayım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar.
Oğlum bir namaz kılıp git o zaman.
bu bölümü burada bitirelim.
Hadi gidelim
Bir namaz kıl.
Şu anda Gunsatdom'a geçeceğiz.
ilerleyelim.
Arkadaşlar ben vallahi 5 rekat namazımı kılıyorum. 5 vakit namazımı kılıyorum.
Arkadaşlar yana yaşıyor.
Külliyen yalan, pezevenk yalan.
Arkadaşlar bu ne geçi?
Yanda şeyler
Ya.
Oğlum bunlar dağ mı ağaç mı? Bu ne ya?
Arkadaşlar bu da neresi?
uçuyor ama.
Bu ne?
Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne?
Aa ezberlemiş hani nerede olduğunu ha.
Arkadaşlar anahtar aldık bu arada yine. Arkadaşlar bu zombi mi? Kaçalım, kaç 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 kaç. Arkadaşlar çok korkunç değil mi?
Altımıza sıçtık.
Arkadaşlar.
Kazandım.
Şimdi ilerleyelim.
Yere düşme yapsana kanka. Belki yere de
Oyunu kazandım.
Abi sen ne video çekiyorsun?
Ben de çekiyorum.
Evet arkadaşlar bakayım ne olacak.
Ama ekran kaydı alacak.
Arkadaşlar bakayım ne olacak.
O ne oğlum?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar oyunun adı Karelerin Ormanı. Steam'da 1000 dolara alabilirsiniz.
Bunun yanına gitme, o seni sikebilir.
Arkadaşlar ne oluyor? Buradan bir çıkalım. Arkadaşlar aha.
Geçsene üstüne.
Arkadaşlar ne oldu?
Tarhan Tarhan bak Tarhan.
Tam o adam seni göremez kanka.
Arkadaşlar.
Ne oluyor arkadaşlar? O zaman bug'a girecek bu bölümü burada sonlandım. Bir şuraya bakalım. Arkadaşlar o ne diyor? Dur, aa, anahtarları biz bu yüzden topluyoruz. Aa, aldık anahtarları arkadaşlar. Girelim, gir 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 gir. Evet arkadaşlar, bugünlük o sonuna geldik videonun. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Yanında Kick'te yayınlara başlayacağız. League of Legends, Valorant, CSGO, CSGO, LoL, Valorant gibi oyunları
Arkadaşlar şu anda Kick'te yayındayız. Ben kasıyorum.
Abi dua da gelecek.
oynayacağız. Ay şuş şuş şuş. Evet arkadaşlar, görüşürüz.